Arkadaşlar merhaba. Benim adım Erol Pekdemir, turist rehberiyim. Size bu videoda Vesikalı Yarim filminde Halil'in evinin nerede olduğu konusunda bildiklerimi anlatacağım. Bilmediklerimi de eğer bilenler varsa videonun altına yorum olarak ekleyebilir. Bu biraz karışık bir mesele. Şimdi Halil'in çalıştığı manav Kadırga'da. Buradan yola çıkarak biz evinin de Kadırga'da olduğunu zannediyoruz. Sabiha'nın evi Beyoğlu Tarlabaşı'nda. Şimdi filmin başında Sabiha ile Halil eğlenmeden çıkıp sabaha karşı evlerine giderken Sabiha takside Halil'e diyor ki sen nerede oturuyorsun? O da diyor ki Koca Mustafa Paşa'da. Sonra işte o uzaktır falan, köprü açılıyor kapanıyor meseleleri. Buradan biz Halil'in film icabı da olsa Koca Mustafa Paşa'da oturduğunu biliyoruz. Ya da öyle zannediyoruz artık neyse. Filmin sonunda Halil'in evini bu sahnede görüyoruz. Buraya gelene kadar film boyunca hiç Halil'in ne evinden ne çocuklarından ne de eşinden hiçbir şekilde bir görüntü görmüyoruz. Filmin sonundaki bu sahne, sonra evin içindeki Halil'in babasıyla annesinin eve geldiği bu sahne ve Halil'in bostana giderken ailesiyle bakıştığı bu sahne haricinde evden elimizde hiçbir görüntü yok. Nerede olduğunu, şu anki konumunun nerede bulunduğunu bilmiyoruz. Şu evin şu dışarıdaki görüntüsünden eğer eskiler biliyorsa veya filmin çekildiği zaman yaşayanlar veya bunu daha sonra başkalarına söyleyenler veya buralarda oturanlar biliyorsa filmin altına yorum olarak yazabilir. Şimdi ben birkaç yorumda bulunacağım. Burada Halil'in ailesiyle vedalaşma sahnesi var biliyorsunuz. Burada Halil ailesine bakıyor. Şimdi Halil'in gözlerinin açısıyla ailesine baktığı açıyı karşılaştırıyoruz. Buradan yola çıkarak Halil'in ailesinin yani evinin Kadırga'da olduğu sonucuna ulaşıyoruz. Ancak bu gerçek bir varsayım değil. Neden değil? Çünkü şu sahne, Halil'in baktığı bu sahne ile şu eşinin baktığı sahne ikisi farklı yerlerde çekilmiş, daha sonra birleştirilmiş. Bunu nereden anlıyoruz? Şimdi şurada Halil'in annesi babasına diyor ki, bey araba hazır eğer bostana gideceksen diyor. Halil de diyor ki ben gideceğim anne diyor. Ondan sonra ikisi de tabii çocuklar tekrar ailesine döndüğü için sevinçliler. Şimdi Halil ben bostana gideceğim anne diyor ya burada. Şimdi buradan da evden ayrıldığını varsayıyoruz. Buradan da Halil bostana gitmek için at arabasına bindiğini görüyoruz. Şimdi normalde bostan zaten hemen şu Halil'in arkasındaki şu arazi. Bostan, filmde bostan olarak geçen yer burası. Şu karşıdaki yapı Şehit Sokullu Mehmet Paşa Camii. Normalde Sokullu Mehmet Paşa Camii diye biliyoruz. Ancak Azapkapı'da da bir tane Sokullu Mehmet Paşa Camii var. Bu şehit olduktan sonra eşi tarafından tamamlattırıldığı için bu Şehit Sokullu Mehmet Paşa Camii diye geçiyor. Şu bostan, bostanın olduğu yer, hemen bunun yanında da Bostane Ali Ağa Camii var. Şimdi bu bostan, filmdeki bostan olduğunu nereden anlıyoruz? Şu arka plandaki yapının hemen filmin başındaki sahneye bakıyoruz. Filmin başında Halil ve arkadaşları bostandan sebzeleri alıp manavlarını götürürken böyle bir yerden geçmişlerdi. Şu arkadaki ağaca bakıyoruz. Ağaç. Sonra şuradaki kapının üstündeki ahşaba bakıyoruz. Sonra şuradaki tahtalara bakıyoruz. Burasının zaten filmde geçen bostan olduğunu biliyoruz. Uydu görüntülerinden de buranın Kadırga bostanları olduğu anlaşılıyor. Şu anda bunun yerinde Kadırga Mesleki ve Teknik Eğitim Lisesi diye bir eğitim kurumu var, okul var. Burası bostanın olduğu yer. Şimdi Halil'in annesi araba hazır bostana gideceksen diyor. Burada da Halil'le ailesi bakışıyor. Yani bostana gidecekse araba hazırsa o zaman zaten bostanın dibinde arabanın ne işi? Buradan filmde bostan ile Halil'in evinin farklı olduğunu anlıyoruz. Yani şu görüntüye aldanıp da ailesine baktığı şu görüntüye sanki Halil'in evinin de bu bostanın hemen yanında olduğunu zannetmeyin. Bu bir hata olur. Neden hata olur? Bunu ben gittim yerinde inceledim, buralara baktım. Neden hata olur? Şimdi bu uydu görüntüsü. Günümüze ait uydu görüntüsü. Bu da 1966 yılına ait uydu görüntüsü. Film 1968 yılında çekildi. Bunun 1970 yılındaki uydu görüntüsü de var. Aynı. Şimdi Şurada şu yapıyı görüyor musunuz? Şurada bir tane yeni yapı inşa edildi burası. Kadırga Parkı'nın içine. Burası Kadırga Spor Kulübü'nün idare yeri. Burası Halil'in ailesiyle bakıştığı yer. Halil tam olarak şu noktada, ailesiyle bakışta şurada bir yerde ev olması lazım. Yani burada zaten ev bir sokağın içinde, evler sıralı bir şekilde bir sokağın içinde. Burada uydu görüntüsünde Halil şuraya baktığı zaman şu açıdan, çünkü Bostan okulun olduğu yer burası ya, Bostan da buraya yapıldı. Zaten hareket ettiğinde biraz sonra ileri doğru gidecek. Onun görüntülerini de seyrettiğiniz zaman anlayacaksınız. Şurada bir yerde böyle evler olması lazım. Yani sokak evler olması lazım. Oysa ki burası o yıllarda da park. Yani şu anki Kadırga Parkı filmin çekildiği 1968 yılında da parkmış. Dolayısıyla burada Halil'in evinin olma ihtimali yok. Peki Halil'in evi nerede? Şimdi filmde Koca Mustafa diye bir yer geçiyor. Şimdi Koca Mustafa Paşa'ya bir sahne için film çekmeye gitmezler benim tahminime göre. Dolayısıyla evin de ya buralarda ya da Beyoğlu'nda artık neredeyse buralarda bir yerde olduğunu, sonradan bu iki sahnenin birleştirildiğini tahmin ediyorum. Ancak evin nerede olduğunu ben de tam olarak tespit edemedim. Sadece nerede olmadığını tespit ettim. Bu da en azından yanlış bilinen bir bilginin önüne geçmek için önemlidir. Evin nerede olmadığını öğrendik ancak nerede olduğunu, şu anda yıkılıp yıkılmadığını, kentsel dönüşüme kurban gidip gitmediğini veya yeni bina yapılıp yapılmadığını, onu Kadırga'daki eskilerden videomuzu seyreden varsa veya bilenler başkaları varsa videonun altına yorum olarak yazarlarsa biz de öğreniriz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız bu şekilde daha farklı bilgiler de temin edebilirsiniz. Onlarla da öğrenip bilgilerinizi güncelleyebilirsiniz. Hemen videonun altında sosyal medya hesaplarım var. Oralarda da takipte kalabilirsiniz. Şimdilik teşekkür ediyorum.